Küçük bir ara verelim. Ee, bir Şanlıurfa'ya yöneliyoruz. Bir kurtarım var. Arkadaşımız orada. Daha sonra size yöneleceğiz. Adnan, evet, e, son bir gelişme var.
Tabii efendim, buyurunuz.
Sevindirici bir gelişme inşallah. Söz sende.
Evet, evet, evet. Ee, az önceki başka bir, aynı mahallede başka bir enkaz bölgesindeydik. Oradan inşallah bizi sevindiren bir haber gelir demiştik. Oradan ayrıldık. Şu an bir başka bağlantı için şu anda aynı mahallede başka bir enkaz bölgesindeyiz. Az önce tekbirler, e, tekbir seslerini işittik ve hemen ardından bir tane yaralı çıkarıldı. Şu anda bakın e, oradan alınmaya çalışılıyor. Tabii bunlar sevindirici haberler. E, dileğimiz, temennimiz olur ki bu sevinç haberlerinin artması. E, dediğimiz gibi az önce buraya geldik. Yani e, yaklaşık iki dakika önce geldik. Şu anda e, çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Evet, e, şu anda gördüğünüz gibi oldukça kalabalık. Vatandaşlarımız da burada. Kimisi yakınlarını bekliyor, kimisi de buradan gelecek olan bir müjdeli haberi bekliyor. Çünkü hepimizin burada bir abisi, ablası, annesi, teyzesi var. E, tabii bunlar önemli. Yani önemli olan bu canlarımızın bir an önce buradan canlı olarak kurtarılması. O yüzden bu çalışmalar hayati öneme e, sahip. Tabii e, deprem üzerinden bayağı bir saat geçmesine rağmen bu tür sevinç haberlerinin gelmesi hepimizi ayrıca mutlu ediyor. İnşallah bu mutlu haberleri e, devam ederek e, size aktarmaya çalışırız. Dediğimiz gibi e, zaman zaman bu tür çalışmalarda bu tür anlara tanıklık edebiliyoruz. Tabii e, Şanlıurfa üzerinde bir önceki bağlantıda ifade etmiştim. E, yaklaşık iki yüz bir tane bina maalesef ki çökmüş ve bu e, elim olayda maalesef otuz vatandaşımızı kaybetmiştik. Yaralı sayımız da bin yetmiş bir olarak ifade edilmişti. E, tabii bu bilgileri bize Cumhurbaşkanımızın e, yardımcısı Fuat Oktay canlı yayınlarda aktarmış oldu. Tabii dediğimiz gibi e, gerçekten şu anda sadece bu Şanlıurfa'da değil, on ilin birçok noktasında bu tür arama çalışmalarının, kurtarma çalışmalarının devam ettiğini söyleyelim. Aynı zamanda bakın ekipler burada e, koordineli bir şekilde çalışmalar devam ettiriyorlar. Aralarında Kızılay'da var, aralarında AFAD'da var, UMKE'de var. Sağlık ekipleri şu anda teyakkuz halinde. Mehmetçiğimiz görevinin başında, çevre güvenliğini almış durumda. Polis ekiplerimiz şu an burada. E, vatandaşlarımızla beraber şu an Türkiye'nin dört bir e, yanından insanlar e, gelebilecek olan iyi bir habere odaklanmış durumdalar. Tabii şu an itibariyle de gördüğünüz gibi çorba dağıtım yapılıyor. E, görebiliyor musun Tanju'cum? Bakın şu anda görüyorsunuz. E, burada tabii çalıştılar, yoruldular. Haliyle e, sırayla burada e, yemeklerini yemek zorundalar. Sonuçta e, çalışmak için güç kuvvet lazım. İşte şu anda gördüğünüz gibi herkes koordineli bir şekilde e, üzerine düşen görevi yerine getirmek için canla başla şu anda çalışıyor. Ee, dediğimiz gibi şu an bulunduğumuz enkazda arama çalışmalarının kuvvetle muhtemel sona erdiğini söyleyebiliriz. Ki şu anda yıkılan bina beş katlı bir bina olduğu ifade ediliyor. E, canlı kurtar, kurtarılan oldu, yaralı olarak kurtarılan oldu. Tabii e, acı haberler de gelmedi değil. Ancak dediğimiz gibi şu an itibariyle şu an itibariyle bir kişi daha yaralı olarak kurtuldu ve e, çalışmalarının an itibariyle yani Şanlıurfa'nın e, Haliliye e, ilçesine bağlı Ee, Yenişehir Mahallesi'ndeki bir başka enkazda şu anda çalışmaların tamamlandığını ifade edebiliriz. Temennimiz bütün bölgelerde on ilde yüzlerce noktada bu tür çalışmaların bir şekilde en hızlı bir şekilde e, sonlandırılıp e, ölü sayılarının bir an önce minimize edilmesi. Çünkü zamanla yarışılıyor. Hiçbir zaman için geç değil. Daha önceki depremlerde biz bunu yaşadık, gördük. E, aradan yetmiş iki saat geçmesine rağmen enkaz altından canlı olarak kurtarılan birçok vatandaşımız oldu. Hakeza bunu Van depreminde gördük. Elazığ depreminde gördük. E, biliyorsunuz e, yakın zamanda birçok depremde bunlar şahitlik ettik. İzmir hakeza. E, tabii şunu da ifade edelim. Yani maalesef ülkemiz deprem kuşağı bölgesinde ve zaman zaman iki üç yılda bir bu tür olaylarla karşı karşıya kalıyoruz. Bu minvalde aslında özel bir bilgiyi de buradan paylaşmış olayım. Artık çünkü e, bu off the record bilginin gizli kalmasına pek gerek kalmadı. İstanbul'da ismini açıklamayacağım profesör doktor bir arkadaşım var. Kendisiyle off the record konuştuğumda şunu söylemişti. Biz büyük bir deprem bekliyoruz. Peki hocam nereden bu patlayacak dedim. İstanbul mu dedim. Hayır dedi. Öncelik Anadolu dedi ve çok yakın demişti. Ee, İsta, e, maalesef bu üzücü haberi vermek zorundayım. Çünkü önlem alınması lazım. Dedi ki Anadolu fay hattı kırılmadan büyük bir deprem beklediğimizden daha büyük deprem olmadan İstanbul'daki fay hattı harekete geçmez. Dileğimiz, temennimiz bu bilginin yanlış çıkması. Ancak ilk bilgi doğru çıktı. İkinci bilginin doğru çıkması halinde Allah muhafaza buna benzer birçok görüntü görmek zorunda kalacağız. Bunun için bu görüntülerle karşılaşmamak için herkese iş düşüyor. Müteahhitlerimize iş düşüyor. Ev sahiplerine iş düşüyor. Malumunuz kentsel dönüşüm faaliyetleri var. Bir şekilde anlaşın, görüşün. Çünkü bunlar maalesef işte bu olaylar can almaya devam ediyor. Tabii, tabii biraz daha görüntü aktarmaya çalışalım. Şu anda görüyorsunuz Kızılay'ın gönüllü ekipleri var. Kızılay var, AFAD var, UMKE var. Herkes şu anda görevinin başında. Mehmetçiğimiz, polisimiz şu anda vatandaşıyla el ele e, o buradaki kurtarma çalışmalarını koordine ediyor. Şu anda vinci görüyorsunuz. E, zannediyorum topluyor şu anda. Çünkü buradaki çalışmaların sona erdiğini e, rahatlıkla herhalde şu an itibariyle ifade edebiliriz. Tabii e, buraya gelirken uzun bir yolculuktan geçtik. İstanbul'da yaklaşık yirmi beş e, hatta yirmi yedi saate varan bir yolculukla Şanlıurfa'ya ulaştık. Yol boyunca çok ciddi bir e, kar yağışı söz konusuydu. E, bunu niye söylüyorum? Çünkü buraya gelmek isteyen e, insanlar var. E, buraya katkıda, katkı sağlamak isteyen insanlar var ama topyekün trafiğe çıkıldığı zaman e, yoğun bir hava muhalefetiyle karşılaşmanız mümkün diye, e, diyebiliriz. Çünkü aynı zamanda buraya e, birçok ekipten de kurtarma araçları geliyor. Onların da sağlıklı bir şekilde buraya gelmesi için herkesin duyarlı bir şekilde hareket etmesinde büyük fayda var diyelim. Tabii e, dediğimiz gibi sabah saatlerinde saat yedi otuz sıralarında öncelikle e, Gazi, e, Gaziantep ardından e, Kahramanmaraş'tan geçtik ve orada maalesef e, T E M otoyolunun, karayolunun, e, bütün o ana arterlerin birçoğunda e, yer yer kaldırımların ve yolların parçalandığını gördük. Bu e, yollara giren vatandaşların da kazaya neden olduğunu ve maalesef üzücü haberlerin geldiğini ifade edelim. Bununla ilgili tabii bazı görüntülerimiz oldu. Onu da inşallah akşam saatlerinde e, ana haberde e, izleyicilerimizin karşısına çıkartmış olacağız. Evet, sıcağı sıcağına gelişmeleri aktarmaya devam ettik. Devam etmeye devam edeceğiz.
Tabii bilgilerime son bir kez daha bakıyorum. Ee, aynı zamanda dün Osmaniye özellikle akşam saatlerinde Gaz, e, Gaziantep'e giriş yapamadık. Tali bir yola girdik ve orası da bizi bir başka mahalleye çıkardı. Hasanbeyli Mahallesi'ne. Maalesef orada şu an hiçbir ekip yok ve birçok ev yıkık e, vaziyette duruyor. Orada bir teyzemiz, bir ablamız bizden ekmek ve su istedi. Buna dikkat edelim. Ekmek, su. Evet, gerçekten çok e, masum bir e, talep ama e, sonuçta insanlar şu anda mağdur. Evleri yıkıldı ve birçoğunun şu anda e, ekmeğe ihtiyacı var, suya ihtiyacı var. Bu yüzden ekiplere de yardımcı olmakta fayda var. E, açılan hesaplardan mutlaka yardımlarınızı esirgemeyin. Çünkü burada toplanan bütün yardımlar insanlara dağıtılıyor. Birçok insanlar için ev olacak inşallah. Kimisine de inşallah e, yaralıya da tedavi olacak, inşallah şifa olacak. Evet sevgili Ziya, buradan gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. İnşallah nasip olursa birazdan bir başka semte gideceğiz. Oradaki kazı çalışmalarında son durum nedir size an be an aktarmaya devam edeceğiz.
Adnan, teşekkür.